Muhterem müminler, Cenab-ı Allah hakkımızda hayırları halk eyleyip şerleri def eylesin. Başta şu virüs imtihanı olmak üzere ekonomik imtihanlardan da memleketimizi, milletimizi kısa zamanda kurtulmaya muvaffak eylesin. El mu'minu fil mescidi kessemeki fil me, el münafiku fil mescidi kettayri fil kafes. Türkçesi, Müslüman mescitte denizdeki balık gibidir. Münafık mescide girerse, mecbur kalır da bir cenazesi münazesi olur da girerse, kafesteki kuş gibi çabucak çıkmayı ister. Allah bizi mescitlerde balıklar gibi olanlardan eylesin. Bugünkü mevzunun daha iyi anlaşılabilmesi için bendeniz sözün başında sizlere bir rakamıyla sıfırların münasebetini bir anlatmak istiyorum. Birle sıfırların münasebeti nedir? Bir bir değerdir biliyorsunuz. Sıfır aslında bir değer değil. Ama birin yanına sıfırı korsanız biri kaç kere çoğaltır? On kere çoğaltır. Kendi başına bir sıfır değer değil ama birin yanına gelince on katı çoğaltır. Ya o sıfırın yanına yine de kendi değeri hiç olan yeni bir sıfır daha korsak kaç kat çoğaltır? Yüz. O sıfırın yanına bir sıfır daha korsak bin. Daha devama gerek yok, siz anladınız. Bu sıfırları yerleştirdikten sonra biri oradan çekersek geriye ne kalır? Sıfır. Birin yanında çok işe yarayan sıfırlar başlarından bir gidince hiçbir işe yaramıyorlar. Konuyu anladınız değil mi efendim? Ben sizin zekanızdan eminim. Niye bunu anlattım? İman bir. Oruç yanına bir sıfır olarak koy on. İmanı güçlendirdi. Zekatı yanına koy sıfır olarak yüz. Namazı yanına koy bin. Ne yaptı ibadetler? Kendi başlarına değil, birin yanında olduğu zaman birin değerini kat kat artırdı. Orada namazda dururken, oruçta dururken, zekatta dururken biri çekersek ne olur? Sıfır. Yani insan imandan inkara geçecek olursa Allah muhafaza eylesin. Bilerek bilmeyerek, çağdaşlıktır değildir diye, aklıma uyuyor uymuyor diye, eğer imandan çıkacak olursa, kendini dinden çıkaracak bir söz eder veya bir davranışta bulunursa, ibadetleri sıfıra iner. Buradaki sıfıra inmenin küçük bir izahını daha yapmam lazım. E bir adam düşünün ki hiç ibadet, namaz, oruç, hac, zekat bilmemiş, yapmamış. Öbürü yapmış yapmış ama imanını bir yerde kaybetmiş. İkisi birbirine eşit mi? Siz söyleyin. Değil. O iyilikleri yapan, sadaka veren, fakir fukarayı gören, namaz kılan, oruç tutan var ya, imanı kaybedince cennete giremez.
Ancak cehennemde o yaptıklarının faydasını görerek azabı hafifletilir. Konuyu arz edebildim mi efendim? Şimdi, peki bu konunun bizim meselemizle ne alakası var? Mutlu yuvayla bu mevzunun ne alakası var? Evvela bir temel yapacaksın, hafriyat yapacaksın, temeli koyacaksın ki binayı üstüne koyarsın. Sizin arabanız sıfır, eviniz sıfır, yazlığınız sıfır. Mutlu, bu söylediklerimi mutlu yuvanın yanına korsanız değeri gittikçe artar. Yuvanız mutlu, bir de arabanız var, on kata çıktı. Yuvanız mutlu, bir de eviniz var, yüz kata çıktı rahatlığınız, mutluluğunuz. Yuvanız mutlu, bir de yazlık edindiniz, bin kata çıktı mutluluğunuz, rahatınız. Oradan biri çekersek ne olur? Evde huzursuzluk var, boşanma noktasına geldi, her akşam dırdır, çocuklar korkuyor ki bu akşam anamız babamız yine birbirleriyle mi dövüşecek diye. Senin araban ne işe yarar, evin ne işe yarar, yazlığın ne işe yarar? Ahiret için nasıl iman bir rolünü oynuyor da yanındaki ibadetlerin değerini artırıyorsa, dünya açısından da mutlu yuva biri teşkil ediyor. Yanındaki nimetler sıfır. Onu çekerseniz hiçbir önemi yok. Onun yanında olursa çok değeri var. Anlattığımı zannediyorum. Sırf bu konuyu bu noktayı anlatmak için gelmiş olsam yeterdi diye de işin önemini dikkatlerinize bir kere daha arz etmek istiyorum. Değerli dostlar, muhterem müminler. Geçen hafta işin biraz da heyecanına kapılarak konu hakkında bir şeyler bahsettik de üçe ayıracağımızı da söylemiştik hatırlarsanız. Evlilik öncesi yapılması gereken işler, evlilik başlamış, huzursuzluk yok, problem yok, olsun. Yine bu huzuru devam ettirebilmek için nelere dikkat etmek lazım? Yuvada bir çatlak başlamış, artık o boşanmaktan bahsediliyor. Boşanmaya gitme yerine bu yuvayı nasıl kurtarırız diye. Bu bütün programlarımızın, zincir programlarımızın üç bölümden oluşacağını iletmiş idik. Ana konumuz da neydi? Aile olabilmek, aile kalabilmek, aile olarak ölebilmek. Hedef bu. Aile olmak zor. Çünkü iki yabancı insan bir araya geliyor arkadaş. Bazen anası babası memleketi de farklı, örfü adeti de farklı olabiliyor. Sadece dini farklı olamaz biliyorsunuz. Küçük parantez açıyorum. Bir Müslüman Hristiyan ve Yahudi olan ehli kitap ile evlenebilir erkek olarak. Kızlarımız ise Hristiyan ve Yahudi de olsa, ehli kitap da olsa başka dinden olan biriyle evlenemez. Bu iki doğuştan yabancı, bulunduğu, yetiştiği ortam yabancı olan insanların bir araya gelip kaynaşması kolay bir iş değil arkadaşlar. Allahu Teala diyor ki ben sizin aranıza rahmet ve meveddet koymasaydım bir araya gelemezdiniz, anlaşamazdınız. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا Liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Ve bak, ben size kendi cinslerinizden eşler yarattım. Ya içimden geleni söylemeyeyim ama nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Anam dua ederdi, Allah hep bütün geçmişlerinize rahmet eylesin. Ya Rabbi, sana inanmayanın gözü kör olsun derdi. Niye? Görmüyor adam etrafı. Ya arkadaş bakın, dünya nüfusu şimdiye kadar hep tetkik edilmiş. Yüzde elli elli erkek kadın. Bazen kırk dokuza elli bir. O on seviyede devam ediyor. Son zamanda büyük bir canlı, yanlışa cesaret etmeye başladı insanlar. Duydunuz mu? Erkek mi istiyorsun, kız mı istiyorsun? E peki çoğu aileler erkek isterse evlenme nasıl olacak ileride? Çoğu aileler kız istediğini düşünelim. Evlenme nasıl olacak? Oğlum, Kur'an'ın tamamını anlamadın ama ve vada'al mizan ella tedgav fil mizan. Bu ayeti de mi anlamadın? Ne diyor bu ayette Cenab-ı Allah? Allah ölçüyü koydu, ölçüyü bozmayın diyor ya. Elinizi sokmayın diyor Allah'ın koyduğu ölçülere diyor ya. Efendim isteyene erkek, isteyene kız. Lan bir yanlışlık yapılır da herkes erkek istemeye, yüzde yetmiş beş seksen erkek istemeye kalkarsa, yüzde yetmiş beş seksen kız istemeye kalkarsa bu dünyayı ne yaparsınız siz? Daha ileri gidiyorlar biliyor musunuz? Cinayet hazırlamakla meşgul bir kısım insanlar. Çocuğunuzun gözü nasıl olsun? Boyu nasıl olsun? Saçının rengi nasıl olsun? Bütün bunları biz ayarlayabiliriz diyor. Hangi ırktan olsun? Bir de dünyaya tek ırkı hakim kılmak istiyor. Üstün ırk. Bizim dinimiz ise ırkçılığı kökten kazıyıp atmış. Efendimiz buyurmuş ki, kullukum min Adem'e ve Ademu min turab. Hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktandır. Hiçbirinizin diğerinden farkı yok derken, hayır, üstün ırkı hakim kılıp dünyada üstün ırk diye kabul ettikleri ırkı çoğaltıp diğerlerini mahvetme planlarını yapıyorlar. Zalûmen cehûlâ mı değil mi arkadaşlar? İnsan zalim ve cahil mi değil mi? Bunlara sorsanız cahil değil çünkü genlerle oynayabiliyorlar, istediklerini yapabiliyorlar, meyveye şekil verebiliyorlar, domatesin o kırışıklarını bile ayarlamaya çalışıyorlar. Ona ben ilim demiyorum. İlim, insanlara hizmet için var ise ilimdir. İnsanların imanını, sıhhatini, mutluluğunu bozacaksa o ilim onun başına çalınsın. Bu hormonlar, hormonlar bizi perişan etti. Tohumların G D O ile oynandı, perişan etti. Bastılar ilacı.
Bastılar ilacı. İnsanların evde huzuru kayboldu. İleride söyleyeceğim ama şimdiden de söyleyeyim. Eşler birbirini ihmal etmeye başladı. Ayrı yataklarda, ayrı odalarda yatmaya başladılar. Ver buna antidepresyon, ver buna psikolojik, psikiyatrik ilaç. Adamın ruhunu da alt üst etti. Hastalığını artırdı. Halbuki Allah ne diyordu? لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا. Ben size eşinizle sakinleşesiniz diye kadına erkek, erkeke kadın yatır, yarattım. Siz ayrı odalarda yatarak mutlu olamazsınız ki zaten. Bu benim koyduğum kanuna aykırı. Kimse oraya dokunmadı, al sana ilaç. İlaç daha da çok tahrik etti. Tahrip etti daha doğrusu. Şimdi değerli dostlar, aile olabilmek, aile kalabilmek, çünkü üç, beş, sekiz, on sene sonra boşanıyorsa o iş değil, aile olarak ölebilmek için dedik ki evlilik öncesi yapılması gereken işler, alınması gereken tedbirler var. Onlardan birini bendeniz makul vakitte evlenmek diye altını çizerek size iletmek istiyorum. Eğer içimizde bekar yavrularımız var, mutlu bir yuva kurmak istiyorsanız makul vakitte evleneceksiniz. Evladınız, torununuz varsa bu sözümü onlara götüreceksiniz. Oğlum hoca böyle söyledi, kızım hoca böyle söyledi. Makul vakitte evlenecek. Makul vakit nedir? Hani memleketimizin bazı bölümlerinde on iki on üç yaşındaki çocukları evlendiriyorlar. Doğru mu arkadaşlar? Değil. Caiz mi? İslam dini, dini açıdan caiz olduğunu söyleyince bize kınamak için fırsat kollayanlar hemen kınamayı yapıştırıyor. Ya bu nasıl din ya, on iki on üç yaşındaki çocuğun evlenmesine izin veriyor. Caiz olmak başka, tavsiye edilir olmak başkadır. Bugün on sekiz yaşındaki bir delikanlının seksen beş yaşındaki bir hanımla evlenmesinde kanuni bir sakınca var mı? Yok. Dini bir sakınca var mı? Yok. Tavsiye edilir mi? Kimse tavsiye etmez. yirmi yaşındaki bir kızımızın seksen altı yaşındaki bir erkekle evlenmesi kanunen de caizdir, dinen de caizdir. Bir engel de yok. Tavsiye edilir mi? Edilmez. Dinin caizlik sınırları zaruret esnasında kullanılabilmek üzere dursun. Biz onu kaldırmaya yetkimiz de yok, kaldıramayız da ama sanki bu tavsiye ediliyormuş gibi, din bunu özellikle istiyormuş gibi üzerimize üzerimize gelip kınamaya çalışıyorlar. Biz diyoruz ki erken evlenmek de sakıncalıdır, geç kalmak da sakıncalıdır. Efendimiz ne buyurdu? Hayrul umuru evsatuhâ. İşlerin hayırlısı orta olanıdır. Hikayeyi biliyorsunuz, deveye sormuşlar. Yokuşta mı daha iyi gidersin, inişte mi daha iyi gidersin diye. O da demiş ki düz başınıza mı yıkıldı demiş ya. İlla yokuş veya inişi tavsiye etmek mecburiyetinde misiniz? Düze ne oldu demiş.
Arkadaş on üç yaşında mı evlendirelim, otuz beş yaşında mı evlendirelim? yirmi yaş, yirmi iki yaş, yirmi üç yaş tepenize mi yıkıldı kardeşim? Kızımız olsun, oğlumuz olsun. Üniversiteyi bitirsin. Çünkü evlilik tahsile büyük bir engeldir arkadaşlar. Bilhassa erkek evlatlarımız için diyorum ki, işinizi, eşinizi ve arkadaşınızı seçmekte çok titiz davranın. İşinizi, eşinizi ve arkadaşınızı seçmekte çok titiz davranın. Kızlarımız için de diyorum ki yine işiniz. Evet, biz İslam'da diyor ki aileyi erkek geçindirmelidir, nafaka erkeğin üzerinedir. Bugün caizlik sınırlarında kalmak üzere kadın da gelir temin edebilir, çalışabilir. Onu defalarca söylendi biliyorsunuz. Kızım, eşini de dikkatli seç. Öyle ayaküstü heveslerle eş seçilmez. Araba almıyorsun, ev almıyorsun. Canım olmazsa iki sene sonra değiştiririz diyeceğim bir şeye karar vermiyorsun. Televizyonda anlattı. Yabancı bir turistle bir müzeyi gezerken tanışmış, bir hafta sonra yıldırım nikahıyla evlenmiş, üç ay sonra adam bunu arabadan tepek tekmeleyerek dışarı atmış. E kızım sana kim dedi müzede tanıştığında hemen evlen diye? Bu iş bu kadar basit mi? Ha, uzun tanışanlardan da randıman alamaz olduk. Dört sene üniversitede birbirleriyle tanışıyorlar, arkadaşlar görüşüyorlar. Ciddi, samimi evlilik tekliflerinde bulunuyorlar. Bunlarda bir şey yok. Dört sene tanışma, dört ay evlilik. Böyle bir manyaklık olur mu arkadaşlar? Ya işte birbirinize tanışmıştınız, birbirinizi anlamıştınız. Dört ay sonra nasıl boşanıyorsunuz? Onun için kızımıza ve oğlumuza o zaman ortak olarak söylüyorum. İşinizi, eşinizi ve arkadaşınızı iyi seçeceksiniz. Hocam, ben kiminle arkadaşlık yaparsam yapayım, onların ne kadar kötü alışkanlıkları olursa olsun ben ondan etkilenmem. Sen onu benim külahıma anlat. El mer'u ala dini halilihi. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Bizim atalarımız da ayet ve hadisleri birer atasözü haline getirmişler. Kişi arkadaşının dini üzeredir hadisine denk düşen atasözümüz nedir siz söyleyin. Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyin. Ne kadar güzel ifade ediyor efendim. Sen kiminle arkadaşlık yapıyorsun bana onu söyle. Ben seni bilirim, o zaman senin kim olduğunu söyleyeyim. Onun için arkadaş seçimi de önemli nokta. Şimdi diyoruz ki makul yaş nedir? Kızlarımız için okulunu bitirmek şartıyla, üniversitesini de bitirmek şartıyla yirmi iki.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş sarı ışık, yirmi altı kırmızı ışık. Erkekler için yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi sarı ışık, yirmi sekiz kırmızı ışık. otuz demeden evlen oğlum, yuvanı kur. Cenab-ı Allah sana kolaylıkları ihsan eder. Henüz arabamız yok, evimiz yok filan diye de lafları uzatma. Çünkü ben bir ayet okudum sohbetin başında. Allah-u Teala diyor ki, bekarlarınızı evlendirin, fakirlerse Allah onları zengin kılacaktır diyor. Nikahta keramet var sözünü atalarımız boşa söylememiş. Hazreti Ömer Efendimiz de nikah kıymadan rızık arayanın haline şaşarım demiş. Şimdi maalesef hesaplar, maddi hesaplar evliliğin önüne geçti. Bir ara e, benimle evlenir misin programları vardı biliyorsun. Adın ne, sanın ne, dinin ne demeden ben neyin var diyorlardı. Şimdi onlar gitti, başka sakıncalı programlar geldi. Allah onların da yok olmasını nasip eylesin. Erkek çıkıyor, karısı diyor ki bu beni aldattı, o çıkıyor bu beni aldattı. O arada aldatmanın da yani zina, zina diyemiyor da aldatma diyor işe, e, kılıf buluyor. Bunun normal bir şey olduğu anlamını veriyor yeni gençlere. Bu bir felaket. Bu günahın reklamıdır. Efendim dedik ki bu yaşlarda evlensin, geciktirmesin. Geciktirmenin sebepleri neler? Gençler niye geç evleniyorlar? Bir, kızımız da oğlumuz da dört dörtlük aday arıyor. Dünyada dört dörtlük kimse yok. Olmayanı arayan yorulur. Sen hep başkasının dört dörtlük olmasını istiyorsun. Sen dört dörtlük müsün? Ben dört dörtlük müyüm? Hayır. Oğlum kızım, işi uzatma. Beş dörtlüğe, yedi beşliğe, altı beşliğe razı ol, evlen. Allah kerim eksikleri düzeltir. Hem maddi hem manevi eksikleri de düzeltir taraflar iyi niyetli olursa. Efendim, bunu anlamak kolay. Dört dörtlük kimse yok dedik. Bunu kabul de kolay. Mükemmel görünen tehlikelidir. Bu sözümün altını çiz. Mükemmel görünen tehlikelidir. Ne demek hocam? Kızımıza talip olan damat adayları var. Üç dört tane delikanlı kızımız istiyor. Birinin arabası yok, birinin evi yok, birinin çok yakışıklı değil, biri üniversiteyi bitirmemiş. Ama biri var ya, her şeyi mükemmel. Ondan kork. Çünkü o da insandır, onun da bir eksikliği olacak. Evlendikten sonra ortaya çıkan eksikliklerin telafisi zor olur. Bırak biraz yakışıklılığı az olsun canım, çok yakışıklı. Ben Deniz bunu İbrahim Hocam'ın işaret ettiği gibi yirmi senedir salonlarda yurt içi, yurt dışı konferans olarak veriyorum. Kızlarımız, oğullarımız beraber beni dinlerken diyorum ki, çok güzelle çok yakışıklının peşine düşme. Çok güzelle çok yakışıklının aklı biraz kıt olur.
elli elli beş senenin tecrübesini söylüyorum sana kardeşim. Şahit olduğum olay, kızımız nişanlandı. Taraflar, aileler birbirleriyle tanıştılar, gelmeler gitmeler başladı. Kızımız nişanlısını arkadaşlarına da göstermeye başladı, tanıtmaya başladı. Sonra kızımız dedi ki ben bundan ayrılacağım. E kızım nesi var? Boyu biraz kısa. E yeni mi fark ettin? Bunu biliyordun, o, okulda da beraber arkadaştınız. Yok, kendisi onun boyunu kısa gördüğünden de arkadaşları ona dedi ki sen bu kısa boyluyla mı evleneceksin? Anlıyor musun? Arkadaşlarına karşı mahcubiyet duyduğu için yuvayı yıkmaya kalkıyor. Ne dedik? O kızım dedim. Birebir şahit olduğum bir olay. Allah'a şükret ki nişanlının boyu kısa. Hiçbir eksiği yok diye evlensen de başka bir sakınca ortaya çıksa bundan daha mı iyi o? Daha kötü olur. Laf anlamadı, ayrıldılar. Bendeniz bu noktayı iyi anlatabilmek için iki nakilde bulunacağım. Birisi İstanbul'da bir kızımızla oğlumuz birbirleriyle tanıştılar. Oğlumuzun kızımıza gönderecek dünürü yok. İstanbul'da doğmamış, akrabası yok, eşi. Dedi ki babandan randevu al da ben seni babandan isteyeyim dedi. Olur mu? Olur. Vardı dedi beyefendi, ben, ben sizin kızınızla tanıştım, birbirimizi seviyoruz, evlenmek istiyoruz. Dur bakayım oğlum. Sen benim kızımla evlenmek istiyorsun ama tahsilin ne senin dedi. Efendim akademik bir kariyerim yok ama üniversite mezunuyum. Baba bir rahatladı. Peki oğlum biz bu işe peki dersek kirada mı oturuyorsun, bir dairen var mı? Çok lüks değil ama mülkiyeti benim olan bir dairem var. E o da iyi dedi. Peki dersek kızımızı dolmuş otobüs minibüs mü indirip bindireceksin, bir araban var mı dedi. Çok lüks değil ama ayağımızı yerden kesecek bir de arabam var. İyi güzel. Oğlum maaşın ne kadar, gelirin ne kadar, bir aileyi geçindirebilecek misin? Ben biraz enflasyona göre rakamı yükselteyim. beş altı bin lira bir aylık gelirim var. O da yeter dedi ya iki kişiye. Oğlum çok soruyorsun deme, bu can pazarı dedi. Biz peki dersek kızıma ne kadar zinet eşyası takabileceksin? Vallahi çok fazla takamasam da kızınızı mahcup etmeyecek kadar takarım dedi. Peki evladım sen git de biz bir düşünelim. Aile düşündü, evliliğe karar verdi, onayladılar. Hazırlıklar yapıldı, düğünler, günler, tarihler verildi. İki üç ay sonra düğün oldu. Düğünle beraber kızımızın da dünyası karardı. Bir derde müptela oldu ama kimseye anlatamıyor. Bugün geçti, yarın geçecek, bekledi, geçmedi. Bir ay sonra babasına derdini açmaya karar verdi. Babacığım sen beni evlendirdin ama dünyam karardı. Hayrola kızım ne var? Senin damadın olacak bu kişi gusül abdesti almıyor, gusül abdestinin farz olduğunu da kabul etmiyor dedi. Bu sefer adamın dünyası karardı. Ya çağırın bakayım şu adamı bana dedi ya.
Damat geldi, oğlum sen gusül abdesti almıyor, gusül abdestinin de farz olduğuna inanmıyor musun? Doğru mu? Doğru dedi. Oğlum niye bunu baştan söylemedin? Sormadın ki dedi. Evimi sordun, arabamı sordun, maaşımı sordun, ziyneti sordun. Dinini, imanını, abdestini, guslünü bilir misin demedin ki söyleyeyim dedi. Biraz dinlemenin hoşunuza gittiğinin farkındayım. Ama ana fikri kaçırmayalım. Hikayenin cazibesi bize ana fikri kaçırtmasın. Niye anlattım? Baştan mükemmel göründü, sonra öyle bir problemi çıktı ki keşke arabası olmayaydı, keşke kirada oturaydı da bu çıkmayaydı. Bunun için diyorum ki mükemmel görünen tehlikelidir. Biraz eksiği olsun, o eksiğine bilerek, razı olarak evlenelim. Kızımıza, oğlumuza bunu söylüyorum. Evet dedik ki hem burada hanımlar bölümü de var, bizi dinliyorlar. Sonra da yayınlıyorlar. Bütün duyanlara söylüyorum. Her iki taraf da bırakın dört dörtlü aramayı, mükemmel aramak hatta tehlikelidir. Buna dikkat edilsin. Eksiği bilinen adam iyi adamdır. Efendim, kızımız her geleni geri çeviriyormuş. Hele durun baba, hele dur baba. Hani eskiden oğul evlatları on sekiz on dokuz yaşına varınca ayakkabıyı birbirine bağlarmış ki anam babam beni evlendirsin diye işaret verirmiş. Kızlarımız da türkü çağırırmış. Ablam gelin oluyor, sıra bana geliyor diye. Şimdi ana baba evlen diye teklif ediyor, oğlan da evlenmeyi istemiyor, kız da evlenmeyi istemiyor. Hele dur, hele dur, hele dur, hele dur, hele dur, hele dur. Böyle her geleni geri çeviren bir kızımıza demişler ki, kızım sen nasıl bir delikanlıyla evlenmek istiyorsun? Biz anlamakta güçlük çektik. Kızımız saymış, yakışıklı olsun, üniversiteyi bitirmiş olsun, arabası olsun, evi olsun, yazlığı olsun, maaşı yüksek olsun, kasası dolmuş olsun, anası ölmüş olsun demiş. Kızım bu kadar özelliği bir arada biz nereden bulacağız? Oğlana da sorsan kaynanayı istemiyor, kıza da sorsan. Şimdi büyüklerin gölgesi gençlerin üzerine sanki tonlarla ağırlık taşıyorlar. Halbuki onlar sizin dua çınarlarınız, nimet kaynaklarınız. Büyüklere hizmet edip duasını alsanız kazancınızda bereket, hanenizde huzur ve saadeti görürsünüz. Eski şarkılar, vaazlar gibiydi. Ana başta tac imiş, her derde ilac imiş, bir evlat pir olsa da anaya muhtaç. Allah vefat eden bütün analara rahmet eylesin, hayatta olan bütün analara sıhhat, afiyet ihsan eylesin, evlatlara da ananın babanın kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Dedim ki gecikmenin sebeplerin, sebepleri nelerdir? Dedi ki dört dörtlük aday arıyor, bulamıyor, mükemmel arıyor, bulamıyor.
Maalesef çok üzgünüm. Son zamanlarda gayrimeşru ilişki dediğimiz şey var da, Türkçesi zina onun. Arapça olsa bile Türkçe'ye geçmiş o zina. Sanki evliler için haram da bekar ve bilhassa erkek çocuklar için normalmiş gibi düşünülüyor. E genç de şehevi arzularını meşru gayrimeşru demeden, helal haram demeden tatmin edince evliliğe ne gerek var diyor. Evliliğin niye sıkıntısını çekeyim diyor. Bu bir cinayettir. Bu bir felakettir. Milletlerin geleceğini mahveder bu. Çünkü nesiller mahvolur. Nesil diye bir şey kalmaz. Şu an Cenab-ı Allah'a hamdü sena olsun, ülkemizde kızlarımız açısından böyle bir şey yok elhamdülillah. Ama bizim dinimiz zinayı yasaklarken kıza, kadına yasaklamış da erkeğe caiz mi demiş arkadaşlar? Hayır. Nikahsız olan bütün muameleleri erkek için ne kadar günahsa kız için de, kız için ne kadar günahsa erkek için de o kadar günah ve haram ilan etmiş. Evliliğin önündeki en büyük engellerden biri zina kapılarının açık olması. Türkçe söyledim, anladınız değil mi? Efendim, <clears throat> geciktirmenin birçok sakıncası var. Hangi birini anlatayım? Ama şunu anlatırsam belki bugünkü süremizin dolması da gelebilir karşımıza da, şey çalacak, telefon çalacak, haber verecek, ben bırakacağım. Efendim, bir iki sene Fatma ile gönül eğlerim, bir iki sene Ayşe ile gönül eğlerim. Evlenmek mecburiyetinde değiliz. Nasıl olsa bir anda bıraktım deyince bırakıyorum. Bu noktada maalesef kızlarımız da bu hataya başladı. Bir iki ay Ahmet'le gezeriz, flört yaparız. Bir iki sene Mehmet'le flört yaparız. Evlenmek mecburiyetinde değiliz ki bırakırız. Oğlum, kızım, evlenmek vaadiyle bir gencin kafasına, kalbine girer de daha sonra da nasıl olsa nikah yok, bir şey yok, elimizin tersiyle iteriz. Bir, bu iş burada bitti. Bir tek cümle var. Artık bu iş burada bitti. Derde bırakırsan, bıraktığın Ayşe'nin, bıraktığın Fatma'nın, bıraktığın Hatice'nin veballeri birikir. Bıraktığın Ahmet'in, bıraktığın Mehmet'in, bıraktığın Hasan'ın gönül kırılmalarını Allah biriktirir. İleride evlenirsin ama yeni yuvanda huzur bulamazsın. Çünkü o günahlar oraya girer. Hikayeyi anlatıp bugünkü konuyu noktalıyorum. Bizim Nasreddin Hoca hanımı vefat ettikten sonra kocası vefat eden bir kadınla evlenmiş. Kendi hanımı vefat etmiş, kocası vefat eden bir kadınla evlenmiş. Aman dullar evlensin diye büyük bir parantez açayım. Zaten ben hükümete dilekçe vereceğim. Dulların maaşını kesin, yoksa evlenmiyorlar ya. İleride yine söyleyeyim, ne olacak?
İnsana eş yaşlılıkta lazım. Kadın olsun erkek olsun. Yaşlanınca bir eşi olursa, evinde bir nefes olursa huzur bulur. Eşinin yanında bulacağı huzuru ne oğlunun, ne kızının, ne gelininin, ne damadının yanında bulamaz bir insan arkadaşlar. Ama evlenmeme moda oldu artık dullarda. Bizim Nasrettin Hoca evlenmiş. Evlenmiş ama giriyor rahmetlik, bizim rahmetlik şöyleydi. Çıkıyor bizim rahmetlik böyleydi. Rahmetlik aşağı, rahmetlik yukarı. Hanım da başlamış, bizim rahmetlik de çok cömertti. Çok harçlık bırakırdı. Pazara da kendi giderdi, beni yormazdı. Şöyle iyiydi, böyle iyiydi. Bir gün Nasrettin Hoca yatarken hanımını yataktan itmiş, düşürmüş. O kadın birden uyanmış. Hayrola hoca ne oldu demiş. Ya hatun ne olacak demiş. Senin rahmetlik, benim rahmetlik. Sen, ben, dördümüz bu yatağa sığmadık demiş ya. Gülmek hakkınız, mesajı kaçırmamak şartıyla. Gençlerime diyorum ki, Ahmet'le bir sene gezer bırakırsan, Mehmet'le bir sene gezer bırakırsan, Hasan'la altı ay gezer bırakırsan, Ayşe'ye bir sene evlilik vaat eder, ondan sonra evlenmiyorum dersen, Fatma'ya bir sene vaat eder, evlenmiyorum dersen, Hatice'yi altı ay sonra bırakırsan, onların ahı yeni kuracağın yuvaya girer, o yatağa sığılmaz olur. Anlaşıldı mı? Allah akıbetimizi hayır eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.